Um, every game is uh, will be very, very tough, and uh, and we know this is a this is a very strong team. They have uh, very good headers. They are yeah, very danger in uh, in uh, set pieces. They, they, I think they scored. Um,
İlk mağlubiyetimizi Konyaspor'a karşı almamıştık, Beşiktaş'a karşı almıştık. İkinci mağlubiyetimizi Konyaspor'a karşı almıştık. Ee, gerçi her hafta aynı cevabı veriyorum sanırım. Ama her karşılaşma zor geçiyor, her maç zor olacaktır. Evet, dediğiniz gibi zor bir rakibe karşı oynayacağız, güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. E, hava toplarında etkili olan oyuncuları var, kafa vuruş, e, kafa vuruşlarında etkili olan oyuncuları var, tehlikeli oyuncuları var. Savunmayı en iyi şekilde yapmamız gereken bir karşılaşma olacak. E, küme düşme e, hattıyla yanlış hatırlamıyorsam altı puan ama e, daha az da olabilir. Bir puan farkı var e, o grupla alakalı. Evet, dediğiniz gibi son maçlarını kaybettiler. E, şanssız bir mağlubiyet aldıklarını düşünüyorum. Bizim adımıza da, bizim adımıza da zor geçecek bir e, karşılaşma olacaktır. Kesinlikle ilk oynamış olduğumuz maçtan daha iyi bir sonuç almak için e, bu karşılaşmayı güzel performans göstererek, elimizden gelenin en iyisini yaparak e, mutlu ayrılmak istiyoruz. Açıkçası iyi bir sonuç almak adına bizim için güzel bir fırsat var önümüzde. Evet, dediğiniz gibi ilk karşılaşmayı kaybetmiştik ve bizim için üzücü bir sonuç olmuştu. O karşılaşmada topa daha fazla sahip olan, topun kontrolünü elinde tutan takım bizdik. Ancak ne yazık ki şanssız bir gol yedik. Kornerden bir gol yedik. Az evvel de söylediğim gibi bu, karşı, bu karşılaşmada çok daha iyi bir savunma yapmamız gerekiyor. Elbette iyi bir maç olacaktır. Konyaspor'a karşı iyi bir sonuç almak istiyoruz bu karşılaşmada. Ancak çok dikkatli olmamız gerekiyor. Açıkçası hakemlerle alakalı çok fazla konuşmayı seven biri değilim. Ee, bahsettiğiniz o olayların yaşanması da Türk futbolu, Türk, Türk futbolu e, adına üzücü olduğunu söyleyebilirim. Biz tamamen kendi oyunumuza, kendi maçlarımıza odaklanmak istiyoruz ki bizim de yapabileceğimiz, yani elimizden gelen sadece bu. Biz de kendi oyunumuza, kendi maçlarımıza odaklanmak istiyoruz. Umarım önümüzde oynayacağımız karşılaşmalarda da iyi bir hakem yönetimiyle karşılaşırız. Teşekkürler.